Kel Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır GTA 5 videosu çekmiyorduk. Bugün bir GTA 5 videosu çekelim dedim. Bakalım bu sefer ne olacak? Hala biz şeydeyiz. Franklin'deyiz. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum lan ben bu adamın. Oha oha oha, duran arabaya çarptın öküz. Ana fuck you sensin lan. <laughs> O vuruş ne lan? Top musun oğlum sen? Şş, sende bir topaçlık var ha. Şş, yumuşaklık var sende. Vallahi var, dur bir. <laughs> Azıcık eğleneceğim seninle. Dur. Lan bir dur. Ya yere düşen adama vurulur mu? Hayvan oğlu hayvan. Şş, bak bir sen nasıl <laughs> vuruşuyorsun? Nasıl vuruşuyorsun derken. <laughs> Oo, ortalık karıştı. Allah belanı vermesin. Öldü mü lan bu? Şeye benziyor ha. Ne o? Ne Filiz'di o? Seri katilinin adı neydi? Bilmem ne Filiz. Oğlum ne yaptınız? Adamın evine girmişsiniz. Ayı olaylar. <laughs> Adamın evine girmişler ya. Tamam çekil. Tamam tamam, sakin ol. Ben şunu alacağım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şunu alayım, şunu şunu. Fuck me nedir ya?
Jerry? Jerry? I want you to fuck me, Jerry! Fuck me!
Sikiyorlar beni diye mi bağırıyorsun? <laughs> Ne diye bağırıyorsun sen? Orospu çocuğu. Aa, çekil lan. Polis gelsin buraya. Buraya çabuk polis gönderin. Şuraya arkamdaki bölge polis gelsin. Orada çok şey karıştı. Aman tanrım. Jesus ne lan? Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Allah'ım sana geliyorum. Araba iyi diyecektim. Yani araba iyi dönüyor falan diyecektim. Atlayıverdim ya lan. Bir saniye kardeşim. Ben şuradan bir polislerden bir uzaklaşmak istiyorum. Rica ediyorum. Beni bir yalnız bırakabilir misiniz ya? Eskiden Leave me alone yazıyorduk. Olay tamamdı ya. Evet arkadaşlar, bir nereye gideceğimi bir bakayım da polislerden kurtulması kolay. Onda sıkıntı yok. Kime gideyim ben şimdi? Nerelere gideyim? Ben bu karakteri bir değiştireyim. Bakalım Trevor'da. Anam çıplak. Ne oluyor lan? Gene bu orospu çocuğu kafayı bulmuş ya.
Bunun araba hala... Oğlum ne yaptın? Karımı siktin orada. Ne yaptın lan? Bura nasıl bir yer anasını satayım? Nerede yaşıyor bu? Neresi burası ya? Aşevi falan burası oğlum. Sen ne bok işin var burada? Senin böyle bir evin olması imkansız yani. Sen böyle bir sitede falan kal, seni almazlar ki. Tipe bak. Beni mi arıyorsunuz gene? Gene beni mi arıyorsunuz? Ya bırak şu arabayı ya. Şu arabayı arkadaki Porsche'un arabasına çekil lan it oğlu it. Bak bu işte bu yapıyor olayı. Öteki gerizekalılar yapamıyor abi. Bu ne yapıyor abi? Gidiyor kafayı direksiyona gömüyor. Ha, bir şeyler olmuş burada. Phantom. Arabanın markası da Phantom'muş arkadaşlar. Bir şey okuyoruz burada değil mi? Bir şey okurken önümde durmayın abi. Bir şey okurken önümde durmayın ya. Durma. Bir bakalım bununla da. Ebesinin nikahına gitmeyelim. Şimdi gidebileceğimiz yerlere bir bakalım. Ne oluyor lan? Bir anda mouse oyun kasıyor musun? Ne oluyor? Sen kasıyorsan bu bilgisayarda tebrik ediyorum yani seni. Ben şuraya doğru yollanayım. En temizi burası. Bir de bura şeye çıkmıyordur. Allah! Bunun yapacağı görev değildir. Ağır söverim abi. Ağır söverim. Ağır söverim. İnşallah fanın sesini duymuyorsunuzdur arkadaşlar. Bu arada çekilişle ilgili tekrar hatırlatayım. En kısa, yani en kısa dedim tabii. Önümüzdeki ay tekrardan bir çekiliş gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Çoğu arkadaş benim haberim olmadı, ben uyuyordum, yatmış kalmışım dedi. Önümüzdeki ayda tekrardan çekiliş yapacağız. Bu arada asker oyuncuya çok teşekkür ederim. Kendisi sağ olsun çok ilgili bir arkadaş. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama sonlara doğru şey yapmıştım. Ya ben buraya gelmem. Gerçekten çok sağ olsun, teşekkür ederim yani kendisine. Daha sonra kendisiyle de görüşme şansımız oldu. Gerçekten 10 numara kaliteli bir insan. Bilmeyen arkadaşlar asker oyuncu Şirin Baba kanalını takip edebilir. Benim tavsiyemdir. 10 numara videoları var. İnşallah iyi yerlere gelecek kardeşimiz. Burada ne yapacağız? Ben bir kere daha gelmiştim sanki buraya. Burası yani burada bok mu yiyeceğim ben? Arabayı çalma, arabayı çalma. İn, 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 in. Bilmem, çalma.
Burada ne yapacağım abi, ne yapacağım? Bana bir onu göster de. Böyle mal gibi bekletme beni. Buraya bununla gelmeyeceğiz muhtemelen. Bu böyle saçma salak bir şey oldu gene.
I feel horrible.
Ya hadi git hadi hadi. Eskiden alkol içiyorduk, şimdi kahveye mi döndük? Şerefsiz. Evet bakalım. Çekiliş konusunu dediğim gibi arkadaşlar bir düzene oturtacağız. İşte bugünlük yarınlık değil. Sürekli düzenli halde herkese gönlünce, elimizden geldiğince yani en azından hani çok fazla bir şey yapamam ama elimden geldiğince herkese veremesem de mesela bu çekilişte şey yaptık. Yani çoğu kişiye verdik ya. Herhalde 4-5 tane dağıttım. Yani öyle hatırlıyorum. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Öldüm lan, Trevor'a çarptım. Allah belanı vermesin. <laughs> Kaçma lan. <laughs> Trevor'ı öldürür bilir miyim ki? Trevor'ı öldürmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Trevor'ı öldürürsem bu bir... Oğlum sıksana. Sıkmıyor. Yemin ediyorum Trevor'a sıkmıyor. Kaçma orospu. <laughs> Trevor'ı öldürmeye çalıştım ama ölmedi. Trevor kaçma oğlum. Trevor. Trevor kaçma. Seni yakalayacağım oğlum. Dur lan. Bir araba, bir araba, bir araba, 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 araba. Araba, araba. İn aşağı, in aşağı. İn, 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 in. Çabuk lan. Sen inme amına kodumun çocuğu.
Excuse me.
Ama Trevor'ı yakalamam lazım yani. Öldüremiyoruz. Öldürmem lazım benim bunu.
I think I liked you better when you hid from
Oğlum seni öldürmem lazım seni. Anasını siktim. Ölmesi lazım yani. Ölmedi. Allah belanı vermesin. Ölmüyor. <laughs> Trevor ölmüyor. Allah. Trevor senin uğruna bak neleri.
Whatever, dude.
Lan. Oğlum gebermen lazım artık. Geber yani. Öldü mü lan? Öldün mü lan Trevor? Öldü lan.
So sorry.
Öldü oğlum. Trevor'ı öldürdüm. Trevor'ı öldürdüm. O kadar çarptım çarptım ölmedi şerefsiz. Ne oluyor? Şşş. Sakin olun oğlum. Sakin olun. Sakin olun. Ateş yok. Ateş yok. Silah kullanmıyoruz. Ateş yok.
Vay <laughs> orospu çocuğu benden çıktı. Amına koyayım şerefsiz. Ananı sikeyim. Amına kodumun dölü. Benden çıkacaktı, niye öldün lan geberesice. Oğlum sakin olun, sakin. Lan oraya atılır mı onlar? Allah'ım atamıyorum, el bombası atamıyorum. Oğlum hepinizi öttürürüm, yemin ediyorum bak. Keskin nişancılığımı sorgulamayın benim. Alayınızı öttürürüm. LAPD'nin amına koyayım. Gel lan buraya. Ananı belledim değil mi? Doğduğuna doğacağına pişman oldun orospu çocuğu. Gel gel. Gel sen de gel. O nasıl öldü lan? <laughs> İşin boku çıktı arkadaşlar. Evet, burada görev yapacaktım ama işin boku çıktı. Şeye döndüm bu saatten sonra. Elim sürekli <laughs> 3'e gidiyor. Şeydeki ne onun adı? CSGO'daki bıçağa gidiyor daha hızlı koşabilmek için. Ben buradan bir uzaklaşmaya çalışayım. Ya da Allah benim belamı versin. Helikopter falan gelmiş. Çekil lan oradan. Oo, helikopterli falan filan. Helikopterli falan filan. Ne yaptık lan o kadar? LAPD, LAPD. Ananızı sikeyim LAPD'ler. Gelin lan gelin. Gelin oğlum gelin. Sakin ol şampiyon. Oo baby. Oo. Oo. Şşş. Sakin ol. Sakin ol. Yaslan yaslan yaslan. Ölme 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 ölme. Azıcık yaslan orada. Enerji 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 enerji. Hadi bakalım ne zaman şey olacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım enerji. Hadi bakalım enerji. Aferin. Aferin. Ne zaman yeşil olacaksın diye merak ediyordum. Aman tanrım. Gelme. Bak gelme valla. Sıkarım bir taraflarına. Lan. Ananı sikeyim.
Ah! Bir hançer geldi. <laughs> Buradan bir hançer geldi galiba.
Adam arkadan vurdu. Şerefsiz. Arkadan vurmak var mı? Bir Trevor yüzünden ne hallere düştüm ya. Orospu çocuğu Trevor. Bu bölüm çok küfürlü oldu ya. Bu bölüm acayip küfürlü oldu. Benden 535 dolar mı kestin?
Şimdi tekrardan bir bakalım bakalım bir gidebileceğimiz bir yer var mı? Şuraya git diyor. Ya polisler bir gidin artık rica ediyorum ya. Görev yapacağız burada arkadaş. Burada görev yapacağız yani. Görevimize mani olmayın. Görev kutsaldır. Allah'ım! Bu arabayı garaja mı götürsem ki ya? İyi yapmışlar bu arabayı. Dönmüyor ama maşallah. Kanı gibi. Tır şoförü tır. Gol kası yaparsın burada. Bakalım bizim mekan vardı şurada bir yerde. Beni oraya çağırıyor herhalde. Bir gidelim. Orada birisi kaçıyor. O kaçan kim? O kaçanı benim öldürmem lazım muhtemelen. Paramı mı çaldın lan benim? Ha? Benden haraç mı kestin yoksa? Abi ne hızlı gidiyorsun sen öyle. Tebrikler yani, başarılar. Ben seni yürüyerek gidiyorum zannettiydim. Aa şuymuş, şu. Dostum bas gaza. İsmail YK'yı tanıyor musun sen? YK. İsmail YK. Ananı siktiler. Paramı geri ver koçum. Koçum paramı geri ver. Ananı bellerim, paramı ver. Kafasına sıktım herhalde. Muhtemelen şu anda öldü. Durursan ben paramı alacağım. İn bakalım in. Hayır binme, tamam. Param nerede param? Şu benim param herhalde. Hayır bu silah. Param. Param çok geriye gitmiş ya. Oğlum bizden kimse çalamaz lan. Şşş. Anan tavşan. Tavşan. Anasını siktim tavşanın. Birazcık avcılık mı yapsak ki? Evet arkadaşlar, bu bölüm birazcık saçma oldu. Yani bayağı saçma oldu. Hiçbir görev yapamadım. Sadece şu görevi yaptım. Paramı geri aldım. Güzel bir araba buldum. Araba hoş. Diğer araba nereye gitti bilmiyorum. Herhalde hemen çekici çağırdılar. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kel Adam'dan hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızı takip edin. Çekiliş isteyen arkadaşlar. Önümüzdeki ay çekiliş geliyor. Merak etmeyin. Herkese oyun var ya bu kanalda. Bu kanalda herkese oyun var. Kendinize çok iyi bakın. Şurada garı varsa bir garılara yürüyeyim. Orospu böyle arabayı nereden göreceksin sen? Nerede bulabilirsin böyle arabayı? Kevaşe'nin doğurduğu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu oyun çok küfürlü oldu. Aman. Özür dilerim yani bunun için isteyerek olmadı.
Kel Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır GTA 5 videosu çekmiyorduk. Bugün bir GTA 5 videosu çekelim dedim. Bakalım bu sefer ne olacak? Hala biz şeydeyiz. Franklin'deyiz. Neydi lan bunun adı? Adını unuttum lan ben bu adamın. Oha oha oha, duran arabaya çarptın öküz. Ana fuck you sensin lan. <laughs> O vuruş ne lan? Top musun oğlum sen? Şş, sende bir topaçlık var ha. Şş, yumuşaklık var sende. Vallahi var, dur bir. <laughs> Azıcık eğleneceğim seninle. Dur. Lan bir dur. Ya yere düşen adama vurulur mu? Hayvan oğlu hayvan. Şş, bak bir sen nasıl <laughs> vuruşuyorsun? Nasıl vuruşuyorsun derken. <laughs> Oo, ortalık karıştı. Allah belanı vermesin. Öldü mü lan bu? Şeye benziyor ha. Ne o? Ne filiz yapacağı görev değildir. Ağır söverim abi. Ağır söverim. Ağır söverim. İnşallah fanın sesini duymuyorsunuzdur arkadaşlar. Bu arada çekilişle ilgili tekrar hatırlatayım. En kısa, yani en kısa dedim tabii. Önümüzdeki ay tekrardan bir çekiliş gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Çoğu arkadaş benim haberim olmadı. Ben uyuyordum, yatmış kalmışım dedi. Önümüzdeki ayda tekrardan çekiliş yapacağız. Bu arada asker oyuncuya çok teşekkür ederim. Kendisi sağ olsun çok ilgili bir arkadaş. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim ama sonlara doğru şey yapmıştım. Ya ben buraya gelmem. Gerçekten çok sağ olsun, teşekkür ederim yani kendisine. Daha sonra kendisiyle de görüşme şansımız oldu. Gerçekten 10 numara kaliteli bir insan. Bilmeyen arkadaşlar asker oyuncu Şirin Baba kanalını takip edebilir. Benim tavsiyemdir. 10 numara videoları var. İnşallah iyi yerlere gelecek kardeşim. O seri katilinin adı neydi? Bilmem ne Filiz. Oğlum ne yaptınız? Adamın evine girmişsiniz. Ayı olaylar. <laughs> Adamın evine girmişler ya. Tamam çekil. Tamam tamam, sakin ol. Ben şunu alacağım. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Şunu alayım, şunu. Şunu. Fuck me nedir ya?
Jerry? Jerry? I want you to fuck me, Jerry! Fuck me!
Sikiyorlar beni diye mi bağırıyorsun? <laughs> Ne diye bağırıyorsun sen? Orospu çocuğu. Aa, çekil lan. Polis gelsin buraya. Buraya çabuk polis gönderin. Şuraya arkamdaki bölge polis gelsin. Orada çok şey karıştı.
Aman tanrım. Jesus ne lan? Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Allah'ım sana geliyorum. Araba iyi diyecektim. Yani araba iyi dönüyor falan diyecektim. Atlayıverdim ya lan. Ya bırak şu arabayı ya. Şu arabayı arkadaki Porsche'un arabasına çekil lan it oğlu it. Bak bu işte bu yapıyor olayı. Öteki gerizekalılar yapamıyor abi. Bu ne yapıyor abi? Gidiyor kafayı direksiyona gömüyor. Ha, bir şeyler olmuş burada. Phantom. Arabanın markası da Phantom'muş arkadaşlar. Bir şey okuyoruz burada değil mi? Bir şey okurken önümde durmayın abi. Bir şey okurken önümde durmayın ya. Durma. Bir bakalım bununla da ebesinin nikahına gitmeyelim. Şimdi gidebileceğimiz yerlere bir bakalım. Ne oluyor lan? Bir anda mouse oyun kasıyor musun? Ne oluyor? Sen kasıyorsan bu bilgisayarda tebrik ediyorum yani seni. Ben şuraya doğru yollanayım. En temizi burası. Bir de bura şeye çıkmıyordur. Allah. Bunun ya. Bir saniye kardeşim. Ben şuradan bir polislerden bir uzaklaşmak istiyorum. Rica ediyorum. Beni bir yalnız bırakabilir misiniz ya? Eskiden Leave me alone yazıyorduk. Olay tamamdı ya. Evet arkadaşlar, bir nereye gideceğimi bir bakayım da polislerden kurtulması kolay. Onda sıkıntı yok. Kime gideyim ben şimdi? Nerelere gideyim? Ben bu karakteri bir değiştireyim. Bakalım Trevor'da. Anam çıplak. Ne oluyor lan? Gene bu orospu çocuğu kafayı bulmuş ya. Bunun araba hala... Oğlum ne yaptın? Karımı siktin orada. Ne yaptın lan? Bura nasıl bir yer anasını satayım? Nerede yaşıyor bu? Neresi burası ya? Aşevi falan burası oğlum. Sen ne bok işin var burada? Senin böyle bir evin olması imkansız yani. Sen böyle bir sitede falan kal, seni almazlar ki. Tipe bak. Beni mi arıyorsunuz gene? Gene beni mi arıyorsunuz?